Merhaba YouTube. Bu videomda sizlere benden çok sık istenen, akvaristler arasında da çok popüler olan bir tür için video yapacağım. Evet, bu videomuzun konusu zebra ciklet. Zebra cikletle ilgili bu videomda sizlere sunacağım başlıca konular şöyle. Zebra cikletin yaşam alanı neresidir ve zebra cikletin tanımı? Zebra ciklet nasıl bakılır? Zebra ciklet ne yer ve nasıl beslenir? Zebra cikletin akvaryumu nasıl bakılır? Zebra ciklet akvaryumu nasıl olmalı? Zebra ciklet hangi balıklarla yaşar? Zebra ciklet dişi mi erkek mi ayrımı nasıl olur? Zebra ciklet üretimi nasıl olmalı? Zebra ciklet ne tür hastalıklara yakalanır gibi sorulara cevap vereceğim. Eğer hala kanalıma abone olmadıysanız hemen şimdi olabilirsiniz. Zebra ciklet balığı bir Orta Amerikan balığıdır. Boyları 13-15 santime kadar olabilir. Beyaz, pembe, albino ve çizgili zebra ciklet türleri vardır. Yaşadıkları nehirler Torkelos, Aguan ve Guamo nehirleridir. Küçük akarsulardan daha büyük, hızlı akan nehirlere akan suları severler. Çatlak ve yarıkların bulunduğu sığ ve kayalık alanlarda yaşarlar. Solucanlarla, böceklerle, balıklarla, kabuklu hayvanlarla ve bitkilerle beslenirler. Sıcak su kaynak havuzlarında da bulunabilirler. Bu balıklar neredeyse hiçbir zaman açık sularda bulunmazlar ve saklanabilecekleri alanları tercih ederler. Bakımı ve üretimi kolay balıklardır. Her yeni başlayan akvaristlere tavsiye ettiğim bir balık türüdür. Zebra ciklet, sivri, anal ve dorsal yüzgeçleri olan sert, oval bir disk şekline sahiptir. Bu, daha küçük Orta Amerikan cikletlerinden biridir. Erkeklerin uzunluğu 13-15 santim ve dişiler 8-10 santimden biraz küçüktür. Ayrıca çok tıknaz gövdeleri olduğundan gerçek boyutlarından daha küçük görünürler. 20 yıla kadar yaşadıkları bilinse de 8-10 yıllık bir genel yaşam süreleri vardır. Zebra ciklet üzerinde 8-9 adet çizgi bulunur. Eskiden mahkumlara giydirilen giysilere benzetildiğinden mahkum zebra ciklet de denmiştir. Albino zebra cikletlerde bu çizgiler bulunmaz. Erkeklerde renk değişimi olmazken dişilerin karın bölgelerinde portakal rengi bir leke olabilir.
Zebra ciklet akvaryuma yeni başlayanların kolaylıkla bakabilecekleri balıkların başında gelir. Üretimi ve bakımı çok kolaydır. Akvaryum eğer çok büyük değilse diğer güçlü Orta Amerika balıkları ile bakılmaz. Ama diğer balıklar ile bakılmasında hiçbir sakınca yoktur. Zebra ciklet ne yer derseniz, zebra cikletler öyle özel olarak üretilmiş yemleri aramazlar. Hepçil bir balık olduğu için diğer balıkların yediği her ne varsa yerler. Spirulina gibi protein açısından güçlü yosunlarını da yerler. Marul veya diğer sebzelerin yanı sıra sığır kalbi, solucan, karides ve midye içi gibi et ürünlerini de kolayca tüketirler. Fazla kirletici balıklar değildir. Bu yüzden günde azar azar olmak üzere 2-3 kere besleme yapabilirsiniz. Şunu unutmayın arkadaşlar. Her balık günde kendi gözü kadar yem yese doyar. Ve verdiğiniz yem eğer 3 dakika içerisinde bitmiyorsa verdiğiniz yem fazladır ve fazla yem akvaryumunuzda birikip çürür. Çürüdüğünde akvaryuma amonyak salgılar ve bu da akvaryumunuzun kokması ve balıklarınızın da zehirlenmesine yol açar. Şunu asla unutmayın. Balıklar asla günde bir kere beslenmekle ölmez. Ama aşırı beslerseniz her zaman risk altındadırlar. Akvaryum bakımı. Zebra cikletlerin sularının temiz tutulması şartıyla bakımı oldukça kolaydır. Akvaryumlar kapalı sistemlerdir ve büyüklüklerine bağımsız olarak hepsinin bir miktar bakıma ihtiyacı vardır. Evdeki akvaryumlarda nitrat ve amonyak zamanla birikir ve buharlaşma nedeniyle su sertliği artar. Bu balıklar diğer bütün balıklarda olduğu gibi kirletici maddelere ve pH dengesizliğine karşı çok hassas olduklarından özellikle balık sayısının yoğun olduğu akvaryumlarda akvaryum suyunu en az %15-20'sini 2 haftada bir değiştirilmesi önerilir. Suyu dipten çekmeli ve asla kuma dokunulmamalı. Kum üzerinde biriken tortuları su ile beraber atmalıyız. Zebra ciklet akvaryumu nasıl olmalı? Zebra cikletler akvaryumun her yerinde bulunabilirler. Bu yüzden de geniş akvaryumları severler. Bir çift besleyecekseniz size tavsiyem akvaryumunuzun en az 75 litre olmasıdır. Bundan daha küçük akvaryumlarda gerekli büyüklüğe erişmeleri pek mümkün değildir. Yetişkin olduklarında bu da yaklaşık 7 aylık oldukları anlamına gelir. Üremeye başlarlar ki o zaman akvaryumlarınızın en az 200 litre olmasını tavsiye ediyorum. Su hareketinin çok fazla olmadığı ama filtrelemenin iyi olduğu akvaryumlarda yaşayabilirler. Akvaryum sıcaklık derecesi 24-28 derecelerde olması bu balıkların rahat bir yaşama sahip olması anlamını taşır.
Zebra cikletlerin bakımının kolay olmasının en büyük nedeni bu balıkların çok geniş bir pH seviyesinde yaşayabilmeleridir. Öyle ki 6 ve 8 değerleri arasında çok asidik ve bazik sularda dahi rahatlıkla yaşarlar. Ama bu seviyenin makul derecede durağanlık göstermesi gerekir. Yani aniden değişmemelidir. Hafif tuzlu sularda da yaşayabilen balıklardandır. Kaya, kök ve odun parçaları ile kumlu bir yüzey sağlayın. Ayrıca bitkileri, özellikle de ışığı bastırılmak için kullanılan yüzey bitkilerini severler. Kumu kazarlar ve tabiri caizse akvaryumu yeniden düzenlerler. Bu yüzden bitkilerin kuma ve tabana tam olarak oturduğundan emin olun. Normal akvaryum aydınlatması yüzen bitkiler varsa olur ama yüzen bitkileriniz yoksa düşük veya orta derecede aydınlatma zebra ciklet akvaryumu için yeterli olacaktır. Zebra ciklet hangi balıklarla yaşar? Zebra cikletler genelde sakin balıklardır. Bu yüzden de kendi büyüklüklerinde ya da kendinden büyük olsa da aynı derecede uysal balıklarla yaşamalıdır. Mavi acara, gökkuşağı ciklet, Jack Dempsey ve Green Terror gibi balıklar ile geçinebilirler. Çünkü hemen hemen aynı yapıdaki balık türlerindendir ve zebra ciklet ile asla ölümüne bir rekabete girmezler. Zebra ciklet sakin ya da yarı sakin balıklar ile de yaşayamaz. Çünkü çiftleştiklerinde bütün diğer balıklara saldıracaktır. Eğer sakin yapılı balıklarsa da onları öldüreceklerdir. Her ne kadar kendinden 3 kat büyük astronot balığı gibi balıklara kafa tutsa da zebra cikletleri bir bütün olarak yutulabilecek balıklardan da uzak tutun. Tabii ki bu arada çiftleşen zebra cikletler diğer zebra cikletlere karşı da saldırgan davranacaktır. Benim size tavsiyem, eğer üretmeye karar verdiyseniz çift olarak başka bir akvaryuma almanızdır. Zebra cikletlerde cinsel farklılıklar. Erkekler daha dik bir alna sahip ve daha büyüktür. Ancak dişiler kadar parlak renkli değillerdir. Çoğu erkek cikletler gibi bu erkekler de yaşlandıkça daha uzun, keskinleşmiş anal ve dorsal yüzgeçler geliştirir. Ve ayrıca alnında kafa dediğimiz yağlı bir şişkinlik de elde eder. Dişiler alt gövdelerinde turuncu bir renge ve sırt yüzgecine sahiptir. Zebra ciklet üretimi nasıl olur? Bu balıklar yumurtlayarak üretilebilen balıklar içerisinde belki de en kolay üretilebilenlerdendir. Öyle ki sadece bir çift balığı bir akvaryuma alıp üzerine su ekleseniz bu balıklar orada üremeye başlayacaktır. Küçük mağaralara, saksılara veya oyuklara yuva yaparlar. İlk başta 20 ila 40 yumurta bırakırlar. Fakat balıklar olgunlaştıkça bu sayı 100-300'ü bulur.
Yavrular su sıcaklığına ve pH değerine göre 48 ila 72 saat arasında yumurtadan çıkar. 6-8 gün sonra serbest yüzerler ve yavrular için toz haline getirilmiş pul yemler verilebilir. Ayrıca artemia ile de beslenebilirler. Yaklaşık 3 haftalıkken pul yem de verilmeye başlayabilir. Dişi dibe çöken yiyecekleri açığa çıkarmak için kumu karnı ile karıştıracak veya çok büyük olan yiyecekleri çiğneyerek bu yavruların yemesi için suya dökecektir. Ebeveyn ayrıca vücutlarında yavrular için bir çeşit ek besin olan sümüksü bir madde de salgılar. Zebra cikletler en çok hangi hastalığa yakalanırlar? Bu balıkta en sık görülen rahatsızlık beyaz benek hastalığıdır. Bunun tedavisine de akvaryum suyunu 30 dereceye çıkararak başlayabilirsiniz. 3 gün boyunca bu sıcaklıkta beklemelidirler. Eğer iyileşmezler ise bu sefer bakır bazlı ilaçları da kullanabilirsiniz. Şunu asla unutmayın. İlaçlar hiçbir zaman ana akvaryumda kullanılmazlar. Çünkü akvaryumda hayati önem taşıyan ve akvaryum suyunun dengesini koruyan bakterilerdir. Bu kullandığımız ilaçlar bu bakterileri yok eder. İlaç ve buna benzer maddeler sadece karantina akvaryumunda kullanılır. Diğer en önemli hastalık da mantardır. Mantar tedavisi ile ilgili videoyu da bu videodan sonra izleyebilirsiniz. Evet arkadaşlar, bu videomun da sonuna geldik. Bu ve bunun gibi videolarımı izlemek ve beni takip etmek istiyorsanız hemen şimdi kanalıma abone olabilirsiniz. Yeni çıkan videolarımdan da haberdar olmak için bildirimlerinizi açın. Bana destek olmak için videolarımı beğenin. Bana sormak istediğiniz bir konu varsa yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Ayrıca aşağıdaki linkleri kullanarak da bana ulaşabilirsiniz. Gene bana Messenger'dan da yazıp sorular sorabilirsiniz. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Şimdilik bay bay.